Olanlara sözüm yok ama diğer bazı bozuk e, tarikler var. Yani tarikat, onlara tarik, tarikat da dememek lazım. Bunlar her işi çok kötü bir e, vizyon oluşturdular insanların nazarında. Onun için medreseler kapatıldı, işte bu hale geldi. E, dergahlar, tekkeler kapatıldı, yasaklandı. E tabii ki bir boşluk e, ortaya çıktı. Bunun doldurulması için ne yapıldı? İşte bir arayış içerisine girdi. Kimisi bu işi menfaatine şey yapmak için işte yani şey olarak ortaya çıktı diyelim, hani mürşit olarak, şeyh olarak ortaya çıktı. İcazeti yok, ilmi durumu belli. Halbuki bu iş yani biraz da ilmi durumuyla olacak şeydir yani, bilmiyorum. Onun için keşke Diyanet İşleri Başkanlığı böyle bir şey yaptı. Zaten eskiden bu şeyler yapılırken benim kanaatim de zaten oydu. Bu met, e, <clears throat> yani öyle düşünüyordum. Bir tasavvuf hangisi olursa olsun, erbabı diyelim ki, Mevlevilik olsun, e, Kadirilik, Nakşilik olsun. Ya bunlar nasıl yani icazet alıp o post nişin diyelim oraya oturmaya hak kazanıyor. Meğer ben düşünüyordum ki yani mutlaka bir seçici şey olması lazım.
Evet,
Oluyor. Sonradan hakikaten yetkili kişilerin makalelerinde, yazılarında, kitaplarında okuyup baktım ki evet eskiden böyle bir şey var. Yani meşihat e, heyeti gibi o bir imtihana giriyor.
evet,
Layık mıdır değil midir? Ondan sonra bu iş oluyor. Ama şimdi öyle öyle olduğu için yani bugün belki abartıyor demiyorum tabii, Türkiye'de çok tarikat ismi adı çıkıp da yani yalan yanlış şeyler ortaya koyanlar oluyor.
evet.
Bugün o zatın oradaki şeysi dediniz de hani o e, neydi?
Ne?
Zaptiye, ha zabıta mesela,
Zabıta yukarıda karşılaştığımız, evet.
yani bahsettiğiniz olay şeyde yani şeriat dediğimiz, yani İslam'ın kendi şeriat deyince korkutuluyorlar.
Evet.
Korkuyor insan. Öyle bazıları yani.
Evet.
Şeriat, tarikat, hakikat, marifet dörtlüsü olmadan zaten tarikat olmaz. O ismi tarikat olur ama kendisi tarikat olmaz.
Kendisi oldu.
İcazet olması lazım. Tesadüfen bir yerde bulunduğun zaman bulundu. Ondan sonra yani ben artık e, tamam bildim her şeyi hallediyorum şeklinde ortaya çıkmamak lazım.
Yani o icazet meselesi de yani sadece onda değil, eski medreselerde hadisten icazet alırdı, tefsirden icazet alırdı. Hatta bugün de devam ediyor. Yani Kur'an-ı Kerim hafızı olduğu zaman icazet meselesi var. İcazet dağıtıyor.
Evet, veriyorlar da.
İşte o izindir. Hafıza tescil edilmiş şey manasına geliyor.
Ya
Bizim Trabzon'da yani Allah rahmet eylesin tabii çok oldu vefat etti. Hasan Efendi diye abi belki bilirsen şey var. Bu soy isimleri neydi?
Hasan.
Hayır hayır. Soy ismini getiremedim. Onun çocukları işte profesör seviyesinde oldu da Yavuz yok. Neydi? Gelmedi.
Açka Yaylası'nda vefat etti. O değil mi? Hasan.
O değil, o başka o. Bu benim dediğim zahir ilimde yani çok şey yetişti. İcazetli hoca yetişti. Mesela Türkiye'de Türkiye damgasını vurmuş, vefat etti geçenlerde Be- Bekir Topaloğlu. Mesela o oralardan yetişmiş, icazet almış. Hasan Efendi'nin icazet almış. Yani belli bir zaman, iki sene belki de bilemiyorum. Böyle okuyorlar. Tabi fıkıh üzerine veyahut da Arapça diğer şeylerde. Ve o e, Hasan Efendi Allah rahmet eylesin icazet verdiği talebeler işte icazetini veriyordu. Özel bir ilmiye kisvesi, sarık ve cübbe beyaz.
Evet.
Ben oralara yakında şey yaptığım için e, orada yani görevde bulunduğum için ondan da pek şeyim oluyordu. Yani üç ay kadar devamlı o icazet kisvesiyle köyse köy, kendisi nereye gidiyorsa onu üzerine çıkartmıyor. Şehire gitse bile öyle. Böyleymiş.
Öyle.
İcazeti aldı diye.
Herkes tanıyor o zaman.
Evet, tanıyor, biliyor. Ya böyle durumlar şey.
Peki efendim bu e, mesela fıkıh dediniz, orada icazet veriliyor. Belli bir müddet işte hadis e, ilmiyle ilgili bulunuyor e, ve ders aldığı kişiden icazet alıyor buyurdunuz ya.
Evet.
Peki diğer taraftaki o tasavvufi alınan e, icazetle bunlar arasında fark var mıdır? Mesela hani vekillik, halifelik noktasındaki icazetle bu dersler noktasında verilen icazet farklı mıdır?
Evet. E, onların da tabii genel olarak e, ilk önce başta Resulullah Efendimiz'dir. Hani kulluhum min Rasulillahi mültemisun. Tarikatların hepsi zaten bu kaydı üzeredir. Bütün hepsi nurunu, ışığını peygamberden alır. Onun için e, baş şey olarak e, bütün Resulullah Efendimiz olmak üzere ondan sonra mesela E, bizim şeyde, gerçi diğerlerinde de aynı şekilde Hazreti Ali Efendimiz, ondan sonra Hasan-ı Basri, Pir Abdülkadir Geylani, bunların isimleri silsilede zikredilir. Yani böyle icazetler vardı. Evet, yani o onun altına da kim verdiyse icazet, onun imzası olurdu. Evet, şöyle bir kitap şeklinde olduğu gibi ruleli şeyler var. Öyle yapıyorlardı. Tabi Osman, şey Arapça bir duayla işte ondan sonra altına Hadimul Fukara filanca filanca. Mesela Kadiri e, pi, pi, e, e, Abdülkadir Geylani meşayihinden filan o e, kişi, filan oğlu filan kişi diye imzasını atar oraya. Hatta gerektiği takdirde de iki şahitle onu var. Genel olarak öyle oluyor. Şahit şeklinde de tescilleniyor.
Hmm. Evet.
Ha, ciddi bir iş. O bakımdan ciddiyet var. Maalesef o iş böyle oldu. Ya bugün insanlığın ihtiyacı var.
Evet.
Evet. İnsanlığın çok ihtiyacı var.
Son bir
Düşünebiliyor musunuz? Osmanlı İmparatorluğu, ta Bosna, yani Yugoslavya dağılan, oralara kadar tarikat tasavvuf erbabı var. Ben bunu söyledim size, bilmiyorum.
anlatmıştı şeyde, Saraybosna'ya gitmiştiniz efendim.
Evet. Orada tam o nehrin kenarında dergah var. Tekkesi. Sen vardın mı oraya?
Ben sonradan gittim efendim.
Fatih'in fermanı var şimdi. Neyse inşallah bu ikaz ediliyor.